Sevgili arkadaşlar, M E B kitabından çok önemli diyebileceğimiz sarkomer yapısını sizlerle paylaşıyorum. Şimdi çizgili kaslarda aktin ve miyozinin birleşmesiyle oluşan miyofibril yapısını görüyorsunuz. Biraz büyütülmüş miyofibril ve sarkomer yapısı gösteriliyor. Sarkomer aşağıya genişletilerek konmuş ve kasılma, sol tarafta kasılma, sağ tarafta gevşeme gösterilmiş, tamamen M E B kitabından. Bir kasta çok sayıda sarkomer vardır. Bunlardan sadece iki Z çizgisi arasında olan bir tane sarkomer yapısı üzerinden kasılma ve gevşemeyi görüyoruz. Evet, şu yapı sarkomer yapısıdır. Bu çizgiler Z çizgileridir. Şimdi kasılma ne demektir? Kasılma kısalma demektir. Kasılmada solda ne oluyor? A bandı değişmiyor. A bandı miyozinin kendisidir, değişmez. I bandı ve H bandı daralıyor. I bandı sağ tarafta gösterebiliriz. I bandı şu kısım. Burası I bandı, şurası H bandı. Dolayısıyla I bandı kapanıyor, H bandı da kapanıyor. Bakın sol tarafta bunları artık göremiyoruz. Z çizgileri birbirine yaklaşıyor. Evet, bu Z çizgileri birbirine yaklaşarak bu hali alıyor. Soldaki duruma geliyor. Sarkomerlerin boyu ne olmuş oluyor? Kısalmış oluyor. Sarkomerin boyu kısalsa da kütle ve hacmi değişmiyor. Dikkat et buna. Sağ tarafta gevşeme. Tam tersi olaylar. A bandı değişmiyor. Zaten o miyozinin kendisi. Bu kırmızı olanlar aktin, ortada e, mavi gibi gözüken miyozin. I bandı ve H bandı genişliyor. Z çizgileri birbirinden uzaklaşıyor. Sarkomerin boyu eski haline geri dönmüş oluyor. Evet, bu olayı soru olarak bekleyin arkadaşlar. Faydalandıysanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.